Herkese merhabalar. Bugün Firo Coin'in son durumu hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce bu coin'in projesiyle ilgili bir video yapmıştım. Merak edenler de onu yukarıdaki linkten izleyebilirler. Firo USDT işlem çiftinin bir günlük teknik analiz özetine baktığımızda sinyaller güçlü alım yapılması yönünde gözüküyor. Güncel Firo Coin değeri 5.18 dolar civarlarında, son 24 saatte %245 fiyat artışı gözüktü. 24 saat en düşük 1.46, en yüksek ise 6.28 dolar oldu. Oldukça büyük bir artış var. İşlem hacmi son 24 saatte yine %2360 arttı. Hacim piyasa değeri 6.55, piyasa hakimiyeti %0,01, piyasa sıralaması ise 332. Eğer siz de Firo Coin almak istiyorsanız açıklamada verdiğim linke tıklayarak üye olabilir, alım satım yapabilirsiniz. Ayrıca üye olurken %20 komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum.